İsrail nokta atışları yapıyor. Önemli tesisleri vuruyor. Önemli insanları öldürüyor. Etkili vuruşlar yapıyor. İran'ın vuruşlarına bakıyoruz, hiçbir etkisi yok. Sadece evler yıkılıyor. Hepsi bu. İsrailliler sığınaklarda biraz korkulu saatler yaşıyor. Hepsi bu. Gönderilen füzeler sığınaklara kadar delecek füzeler de değil. Zaten sığınağa vurması pek mümkün değil de 1400 kilometreden. Yani vursa da zaten o sığınağı da delmez ve sonra zaten İran'ın hedefi sivil insanları öldürmek değil. Etkili vuruşlar yapıyorlar. Etkili vuruşlara karşı etkili vuruşlar yapmadıkça İran İsrail'i durduramaz, intikamını almış da sayılamaz. Bütün İsrail binalarını yıksa intikamını almış sayılamaz. Şeytan İranlı yöneticileri şöyle kandıracak, kandırmak isteyecek. Etkili vuruşlar yaparsan, çok büyük zayiatlar verdirirsen Amerika devreye girer. Bu şeytandan. Doğrusu o değil. Doğrusu şu. Etkili vuruşlar yapmazsan senden korkmayacaklar. Asıl o zaman müdahale edecek Amerika. Senin güçsüzlüğünü gördüğü zaman, senin güçlü olduğunu gördüğünde girmek istemeyecek. Güçlü olduğunu göster. Korkmadığını göster. Bir, cesur olacak. İki, etkili vuruşlar yapacak. O zaman uzaması lehinedir. Çünkü İsrail istediği kadar destek alsın. İran 90 milyonluk bir memleket sonuçta ve petrol ülkesi. Parası vardır. Savaş uzadıkça İsrail'in demir kubbesi delik deşik olacak ki zaten oldu.